Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yine aynı şekilde yaptık. Çak çak çak.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi sana? Biz artık anlaşıyoruz ya.
Değil mi ya? Artık bir enerji oluyor aramızda.
Evet. Sen eskiden böyle miniktin, junior'dın, biz bir şey yapamıyorduk ama biz artık anlaşıyoruz ya.
Heh.
Evet.
Arkadaşlar videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi üçün yılbaşı paketlerini sizinle birlikte açıyoruz. Ama biz bu videodan önce babamla birlikte bir kura çektik.
Çok param gitti, çok. <laughs>
Çünkü arkadaşlar ben Migros'a gitmek istiyorum, babam Migros'a gitmek istiyor. Ben Carrefour'a diyorum, sonra babam Carrefour'a diyor. O yüzden kura çektik.
Bayağı bir karıştık arkadaşlar. Biz bir kura çektik burada. Gerçekten o kuranın sonucunda kim ne istiyorsa gitti onu aldı.
Babam bozuyor oyunu valla. Ben oyunun kurallarına göre oynuyorum.
Ve tahmin edin bana ne çıktı?
<laughs> Migros çıktı.
Bana Migros'un sepeti çıktı arkadaşlar.
Çek çek çek. Bana da koskocaman bir Carrefour'sa böyle.
Aha böyle. O bunun içinden çok güzel kokular geliyor ha.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar.
Valla ben eminim benimki çok daha güzel arkadaşlar. Bu arada yorumlara hangimizin yılbaşı paketi daha güzel yazmayı da unutmayın.
Evet şimdi arkadaşlar ikisi de aynı eşdeğer şekilde bir paket arkadaşlar. Bu üç yüz yirmi beş lira, bu üç yüz kırk dokuz lira mı öyle bir şey o civarlarda. Paketler hemen hemen eşdeğer. Şimdi Melike de çıkaracak iki bin yirmi üçün yılbaşı paketlerinde bakalım neler var. Melike de koyacak masaya, ben de koyacağım. Hangimizin, hangimizinki daha güzelse e, o kazanacak zaten.
Ee, kesinlikle ben zaten konuşmuyorum hiç.
Benimki şeffaf ama arkadaşlar iç kısmını görmüyorum. Onunkini hiç görmüyorum. Paketi açıyorum. Hadi bakalım, ilk kurdeleyi kopardık.
Bu arada arkadaşlar ben birazcık hastayım. Sesim biraz kalın çıkıyor olabilir. Çok.
Bayağı bir kalın, bayağı bir kalın çıkıyor sesi.
En azından seninki kadar değil valla.
Ben erkeğim, ben erkeğim. <laughs> Evet.
Aa! Ay bende de kocaman bir kurdele çıktı.
Şöyle, aa sende de mi kurdele var? Evet dur, Melike'nin de evet bu arada kolisini hemen açayım, yardımcı olayım.
Evet bak.
Çünkü o açamayabilir.
Açamıyorum ben. Biliyorsunuz ki ben asla koli açamam.
Aman bunda da sandık var.
Aa evet.
Arkadaşlar bunda da sandık varmış.
Bakın benimki böyle sandık. Seninki sepet, benimki böyle kocaman bir sandık.
Evet çıkar bakayım jelatinden.
Şöyle. Eh, açamadım.
Şöyle kenara alalım. Evet şimdi arkadaşlar hazır mısın Melike? Evet şimdi hazırsak arkadaşlar paketlerin içinden neler çıkacak?
Hazırım, tamam.
Ee, aslında bu normal bir alışveriş paketi ama biz böyle çok heyecanlıyız şu anda.
Evet.
Ben ne çıkarırsam Melike ona eşdeğer bir şey çıkaracak ama bakalım hangimizinki daha güzel ve sizler hangisini daha çok seviyorsunuz?
Kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Ne çıkar? Lipton. Tamam, ben kesin daha iyi bir şey bulurum.
Lipton'un ee, şeftali. Eren de buna çok bayılır, ben de. Amma eş.
Fanta.
Eh amma eşdeğer be. Hadi koy.
Ama işte benimki daha iyi vallahi, ben Fanta da çok seviyorum.
Şöyle kenara alalım ha.
Evet, şimdi ne çıkartırsın?
Birazcık yere düşecek büyük bir olasılık arkadaşlar ama yapacak bir şey yok.
Bir saniye, bir saniye ben yapacağım.
Ha tamam.
Ya yaptım bile, neyse tamam dur.
E hadi tamam. Ben Jojo Joike çıkarıyorum. Coca-Cola arkadaşlar bir litre.
C C C iki. Ben de bir tane, bu ne?
Schweppes.
Schweppes, bir tane Schweppes çıkaracağız.
Evet, adısını söyleyemediğimiz Schweppes.
Bir tane arkadaşlar gazoz Schweppes.
<laughs> Aynı anda söyleyebilir miyiz? Schweppes.
Başardık, yaptık değil mi?
Evet, hangi e, sepet daha güzel?
Aynen.
Bakın adil bir şekilde e, arkadaşlar oylama yapın. Melike'yi seviyorsunuz diye oylamayın.
Adil olun siz, adil olun. Adil. Ha, adil olun. Evet.
Üçkağıtçı Melike, dolandırıcı Melike.
<laughs> Ne alaka ya? Hiç olmadı vallahi şu an bu isim bana.
Evet. Şimdi aa bir şurası bana çıktı ama başka bir şey arkadaşlar. Sanki içine birbirine denk gelmesin diye hep farklı koymuşlar. Birbirlerine paketleri incelemişler gibi. <laughs> İçecek bir şey çıkmadı mı sana?
Çay. <laughs> Çıktı.
Kola var ya kızım orada.
Ama ben çay çıkarmak istiyorum.
Ama eşdeğer dedik ya.
Ama bütün Türkiye'nin sevdiği bir şey varsa da o da çaydır.
O yeşil çay mı?
Ama çay.
Çay adı ne olduğunu da söyle ama arkadaşlar ki bilsinler.
Evet arkadaşlar, yumuşak içimli yeşil çay. Şöyle koyuyorum.
Evet, ben içeceklerden devam ediyorum arkadaşlar. Meyve kokteyli bir kapi. İçinde ne var bunun? Karışık meyve, şeftali, elma, portakal, ananas. Evet, çok severim. Ha, Melike'ye de yine beni bana çıkana
Yalnız baba farkında mısın? İki zıt şey çıktı. Biri kola, biri meyve suyu.
zıt şey çıkmadı. Sen yanlış zamanda yanlış zamanda açtın onu.
Ya işte valla tam doğru zamanında açtım. Ne çıkartıyorsun? Gönder bana.
İçeceğe devam ediyorum arkadaşlar. bir litre Sprite.
Heh.
Valla bunları çok seviyorum ben. E varmış.
Hep de aynı şeyler çıkıyor.
Ama kızım sende varmış ya aynısı, niye çıkarmıyorsun ya?
E aynı şey çıkartırsam olur mu baba?
E olur işte, kafa yarışıyoruz ya.
Olmaz. Olmaz.
Sprite'da şeftali suyu.
Ay bir tane Fuse
Ee, soğuk çay yani arkadaşlar.
Ne çıkartıyorsun? Aa, dur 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 ben.
Evet, açıyoruz.
Ben yapacağım bir saniye.
Evet.
Arkadaşlar ben bir tane çok sevdiğim bir atıştırmalık valla Dido çıkarmak istiyorum.
Evet, sen Dido çıkarıyorsun. Ben de Nescafe Gold'un arkadaşlar böyle bir paketini çıkarıyorum. Kaçlıymış? yediliymiş. Yo- yoğunluğu yediymiş. Bunun yoğunluğu da mı varmış ya?
Nescafe sanki benimkinden daha iyi gibi ama Dido da çok iyi arkadaşlar.
Evet. Hızlanalım, hızlanalım.
Şöyle koydum. Başka?
Kuru kahveci Mehmet Efendi'den tam tamına geline, damada kahve arkadaşlar. Kuru kahve işte.
<laughs>
Aman, kapi limonata. Bu da çok güzel.
Sonra sakladım limonata arkadaşlar. Evet şimdi patlamış mısır.
Ruffles.
Patlamış mısır kesinlikle.
Arkadaşlar Ruffles mı patlamış mısır mı? Yazın.
Yorumlarda belirtin, ben patlamış mısır taraftarıyım valla.
Ben inanıyorum ki çoğunuz Ruffles yazacaksınız.
Kesinlikle patlamış mısır bence.
Hadi bakalım.
Evet şöyle koyuyorum.
Lay's. Ama sade Lay's. Bakın arkadaşlar.
Ben bir tane enerji içeceği çıkartıyorum.
<clears throat> Kızım orada bir sürü cips var. Onları çıkarsana ya.
Şşş, benim sepetime karışma. Ben seninkine karışmıyorum, sen benimkine karışma.
Tamam. Evet. Aa, bu Lay's değil. Cips değil bu. Fırında. <laughs> Hani reklamlarda var ya, bir kız kadın söylüyor ya.
Fırın.
Neyse kızım işte anladım canım, Allah Allah.
Anladım, sen sakin ol.
Evet. Master Nut X ee, ne bu?
Başka neyim var? Ah.
Karışık mix arkadaşlar. Böyle her şeyin fındık.
Sarı kız. Bir tane soda çıkartıyorum. Sade soda.
Bakın kaliteye bakın arkadaşlar. Kaliteye bakın. Soda çıkarıyor benim karşıma. Evet.
Vallahi benimki çok daha kaliteli bu arada, eminim.
Yine Nuts'ın Nuts mu Nuts mı diyeyim, ne diyeyim artık. Barbekü serisi mısır arkadaşlar. Ben bunu sadece kavrulmuşunu çok seviyorum.
Ben de arkadaşlar bir tane Ruffles ona karşılık ama bu ketçaplı.
Nescafe Gold'un yine bir kahvesi çıktı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu paket üç yüz yirmi beş civarında. Bu da üç yüz kırk dokuz lira civarında. Sana ne çıktı?
Şalgam. <laughs>
Allah bunu nasıl biliyor söyle yapsın. Bakın markaya söylemiyorum. Şalgam suyu var ya, nefret ediyorum şalgam suyundan.
Ben de sevmem arkadaşlar. Tam bu şeyi sen kazanı. Ben de şalgam sevmem.
Aman.
Çok güzel, mis gibi.
Evet, kapının meyvesi şöyle arkadaşlar net göster arkadaşlar, görsünler.
Çok daha iyi bir şey. O sepetten asla çıkartamazsın.
Evet. Patiswiss diye bir markanın çikolatası arkadaşlar şöyle.
Bir şey değil mi? Çok güzel gözükmüyor mu?
Evet, neyse paket açılımlarını belki sonra gene bir ikinci videoda yaparız. Nasıl dersin?
Aynen belki olabilir ama çok güzel gözüküyor gerçekten çikolata.
Başka neyimiz var?
Ee, organik Red Bull'un kolalı herhalde bir enerji içeceği galiba. Tam anlayamadım bunun ne olduğunu. Sana ne çıktı?
Ben de arkadaşlar bir tane ülkenin şöyle fındıklı ve üzümlü çikolatasını çıkartıyorum. Hayatımda ilk defa fındıklı ve üzümlü çikolata görüyorum bu arada.
Ben de ilk defa görüyorum.
Hiç görmemiştim daha önceden.
Çıkar bakalım. Ha, aynı eşdeğer çıkarıyorduk değil mi? Fındık.
Fındık.
Bana da arkadaşlar Godiva'nın bir e, fıstıklı çikolata çıktı.
Neyin?
Godiva.
<laughs> Sen söyleyince ayrı bir komik oluyor.
<laughs> Evet, yine Red Bull enerji.
Aa, Toblerone'un çikolatası.
Bizimkiler benim paket habire doping veriyor bak.
<laughs>
Benim paket habire doping veriyor. <laughs>
Arkadaşlar Toblerone'un mükemmel çikolatası.
Evet.
Evet. Ben gördüğünüz gibi arkadaşlar çok daha ileride gidiyorum.
Hadi hızlanalım. Hızlanalım arkadaşlar, sıkılmasın. Bisküvit çıktı arkadaşlar bana.
Sekiz.
M vites. Yok, V T S mi? Ne bu? Vites mi? Ne bu?
Arkadaşlar size bir şaka yapmak istiyorum. Ben bu şakayı duyduğumda çok iğrenmiştim bu şaka.
Merakla bekliyorum.
Çok kötü bir şaka. Şimdi bu sakız ya.
Hı.
Bence o zaman bunu erkekler çiğneyemez.
Hı.
Sakız. <laughs> Hani sadece kızlar çiğneyebilir.
O zaman bunu da arabası olup vitesi olmayanlar yiyemez. Vites.
Ya ama ay, bu da çok kötüydü.
<laughs> Evet arkadaşlar, M C vites diye bir V T S diye arkadaşlar.
Şöyle bir tane naneli arkadaşlar sakız çıktı.
Zayıf İngilizceyle ancak bu kadar okuyabiliyorum. Aa, şey Starbucks'ın harika karamel latte bir kahvesi. Soğuk herhalde bu.
Ay o çok iyi bu arada.
Sıcağı.
Bir tane arkadaşlar klasik Lay's çıktı.
Evet, hangi paket daha güzel arkadaşlar? Bunları mutlaka bize yazmayı unutmayın. Bakın sizler e, bizim paketlerimizi seçiyorsunuz. Burada karışabilir, sıkıntı yok.
Aynen. Aynen. Bakayım kim var.
Nescafe Express arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum gerçekten. Bu çok başarılı bir içecek bence.
Aa. Karamio.
Evet, fazla abur cubur yemeyin arkadaşlar.
Şöyle.
Şimdi böyle videolar bazen sizin iştahınızı kaldırıp kabartabilir. Ama fazla abur cubur, fazla içecek, böyle fazla e, tatlı maddeler, asitik maddeler insanların sağlığına, sağlığına zararlıdır. Her zaman için dikkatli ve düzgün e, yiyip içip şey yapın arkadaşlar.
Kesinlikle.
Hatta reklamlarda bile söylüyor ya, alt tarafta e, bir porsiyon işte meyve yemeyi unutmayın. Evet, iki tane noodle.
Noodle. Noodle. Evet.
Bana Toblerone çıktı. Az önce ona çıkan Toblerone'dan. Arkadaşlar bakın Toblerone.
Ama benimki çok daha güzel. Benimki çok daha güzeldi arkadaşlar.
Bakın ne güzel söylüyorum. Tam pardon. Bakın Toblerone.
Benimki çıktığı anda bir ışık geldi arkadaşlar.
<laughs>
Bir tane domatesli acılı, bir tane de körili noodle'ım çıktı. İkisini de buraya koyuyorum.
Evet, Knorr marka bunlar.
<clears throat> Aa, bu ne?
Abi şu çikolatanın güzelliğine bakar mısınız bakın. Anam dedim aynısı ona çıktı.
Arkadaşlar klasik karışık kuru yemiş çıktı bana ama klasik, aynen aynen evet.
Bana da çikolatalı krokanlı bir şey çıktı.
Yanlış okudum sandım.
Tam buğday büs-, bisküvili atıştırmalık sütlü çikolatalı diyor arkadaşlar.
Ay bir şey söyleyeceğim de bu çok güzel, gerçekten çok güzel ya.
Bu çok güzel değil mi? Evet. Sen daha önceden buna benzeyen bir misket gibi bir şey yiyordun değil mi? Misketliydi.
Evet evet böyle yine e, çikolatalı bir şeydi o da.
Evet, seç bakalım.
Sana çıkanın aynısı aynısı.
Evet, bir Türk kahvesi ona çıktı. Bana da Godiva'nın arkadaşlar bitter çikolatalı bir şey çıktı.
Neyi?
Godiva.
<laughs> Ben de soruyorum.
Evet, daha geçen yolda gelirken bunu yemiştim arkadaşlar.
Aa.
Poşetin içinde bunu almıştım, yemiştim. Ee, Master Nut kızartılmış tuzlu içli iç yer fıstığı. Adını da bir de söyleyebilsem.
Ben de arkadaşlar ülke, ülkelerin <laughs> dur söyleyemedim. Ülkenin çikolatalı gofreti çıktı şöyle.
Ekstra. O kadar getirmene gerek yok. Şöyle görünür. Ha.
Evet.
Ama Melike'nin en sevdiği şey bana çıktı arkadaşlar. Bu çikolatanın ismini söyleyemiyorum.
Ya çok güzel.
Böyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar hepsinin ayrı bir tadı var ya. Gerçekten mükemmel. Çok seviyorum ben onu.
Dilim dönmüyor. İngilizcem çok yok benim. Aa, sen göstermedin orada. Tamam. Tamam. <laughs> Değil mi?
Tamam. <laughs> Ben gösterdim.
Ben buna karşı, buna karşılık bir şey göstermedim.
Şimdi gösteriyorum.
Ha, göster.
Arkadaşlar ben tam buğdaylı bisküvi böyle ince bitter çikolatalı bir şey çıktı.
Şöyle kızım. Ha, şöyle.
Ben böyle göstermek istiyorum.
Ama kamera zoomlamıyor.
Bir tane böyle yapayım o zaman.
<laughs>
Bakın şöyle ince mükemmel bir çikolata çıktı bana.
Evet. Evet, yine bana arkadaşlar vanilya latte çıktı. Yine Starbucks'ın.
Arkadaşlar ülkelerin çikolatalı, tuzlu, karamelli, bademli, sütlü, çikolatalı, tuzlu karamel valla.
Nasıl tuzlu be? Şaka yapıyorsun. Aa, tuzlu karamel nasıl oluyor ya?
Çok garip bakın, tuzlu karamel, süt.
Kızım şurada tut. Aha, abiyle, abiyle tutacağım.
<laughs> Sana inat yapıyorum.
Aa, yıllardır, yıllardır şu kameraya böyle tut diyorum sana. <laughs>
Sana inat yapıyorum. Ne ararsanız var bu çikolatada arkadaşlar.
Hadi hadi hadi.
Dur dur, ona bir şey çıkarmam lazım.
Sarı kızın.
Mandalina. Tamam böyle tuttum.
Evet, sarı kızın yine mandalina çıktı. Bana yine arkadaşlar kafe mokka çıktı. Yine Starbucks'ın.
Benimki daha güzel. Kesinlikle. Bakayım başka.
Az önce arkadaşa çıkan sakız. Yani bu kıza çıkan sakız. <laughs> Bana da çıktı sakı sağ erkek.
Ay baba tamam. Baba tamam.
<laughs> İğrenç espriler. Sağ erkek, sağ kız.
Tamam baba.
<laughs>
Baba tamam. Evet bana da arkadaşlar.
Sol erkek, sağ kız.
Aslında bende ne şakalar var da. Şimdi arkadaşlar iğrenmesin diye yapmıyorum.
Cips.
Bir tane Doritos çıktı arkadaşlar bana.
Abi neredeyse başa baş gidiyoruz ha, biliyor musun Melike?
Ay bir saniye. Sende daha çok mu ürün var?
Bir dakika, sen devam eder misin?
Bir saniye, onda daha çok mu ürün var?
Bakın arkadaşlar.
Nasıl ya?
Bakın çayın yanında olmazsa olmaz Oreo reklam gibi bir şey oldu bu arkadaş ya.
Bir tane daha sakız çıktı arkadaşlar bana. Evet arkadaşlar bir tane Ülker sütlü çikolata. Bayılırım buna.
Evet, no, Napoliten diyorlardı buna. Ha, Napoliten diyorlar arkadaşlar.
Aynen.
Çekmece. Ee, bu çekmece çikolata arkadaşlar. Bunlara çekmeceli çikolata diyorlar.
Evet yeni öğreniyorum. Yeni bir bilgi daha kazandım.
Ee, cappuccino arkadaşlar.
Yine mi? Yine mi?
Cappuccino. Ne?
Ay bir şey söyleyeceğim. Galiba sende daha fazla var.
Evet arkadaşlar, ben de ne var? Tic Tac mı?
<laughs> Aynısı.
Olips'in aynısından aynı şekerlerden var. Benimki ee, neyli? B altı vitamini mango portakal aromalı diyor.
Benimki sadece mentollü arkadaşlar.
Evet, koyuyoruz. Evet, Melike'nin kasası bitti. Ben de şöyle babalar gibi bir Doritos chips var arkadaşlar.
Aynısı bende vardı. Ne oldu?
Ama adet olarak, sayı olarak aynı değiliz. Evet arkadaşlar, ben de gördüğünüz gibi sağ erkek.
<laughs> Nasıl bir şey yok?
<laughs> Yani sağ kız. Sakız var. First'ün altmış dakika etkiliymiş hem de. Bakın bu altmış dakika. Demek ki benim paketim bu kokuyordu değil mi?
Hmm, galiba. Bakayım başka neler var.
Evet. Arkadaşlar rutubet alıcı var.
Arkadaşlar bende de bir tane Starbucks.
Paketin kalitesini görüyor musunuz? Bakın rutubet alıcı. <laughs>
Arkadaşlar bir tane cappuccino çıktı bana da.
Ve çikolataların e, o bana çıktı. Ne alakası var?
Oo yeni fark ettim vallahi, aldım.
Arkadaşlar çikolataların kralı geliyor.
Kaç saattir fark etmedin.
E bende vardı aynısı.
Damak. Evet arkadaşlar, damak çikolataları gerçekten benim en sevdiğim çikolatalardan biridir. Ee, bunu çayla beraber, hafif ılık bir çayla beraber ağız dilinizin damağınıza koyun, böyle yiyin, muazzam.
Deneyeceğim bu videodan sonra.
Mükemmel. Ama tekrar söylüyorum, fazla abur cubur yemeyin, fazla abur cubur iyi bir şey değildir.
Bu arada bunu da kırdım ben videoyu.
Aa, bunu ne?
<laughs>
Mangal yaparız bununla. Mangal için tutuşturma çıtası.
Yaparız aslında he.
Aynen aynen. Hepsi kar, hepsi kar yani.
Kalsın o. Yarar işimize.
Evet, güzel bir videoda.
Evet bayağı güzel bir video arkadaşlar. O, ay, konuşamıyorum. <laughs> Konuşamıyorum arkadaşlar, ben bugün konuşamıyorum valla.
iki bin yirmi üçün yılbaşı paketlerini de açmış olduk böylece. Bence güzel oldu.
Bence de çok güzel oldu. Şu sondaki arkadaşlar, babamınki fazla olmasaydı vallahi çok daha güzel olacaktı ama ben eminim.
Kaç kere daha aynı şeyi söyleyeceğiz bilmiyorum. Paket sayısı olarak paket sayısı olarak ben kazandım. Bu bir net arkadaşlar. Bunu kesin.
Ama ürün olarak ben kazandım eminim. Yorumlarda yazmayı unutmayın ve hala beğenmediyseniz de beğenmeyi de unutmayın.
Ama lütfen dediğim gibi adil davranın. Ee, ve hangi gerçekten... Hayır, öyle insanların kanına girme ama olmaz ya.
Tamam ya, tamam baba konuş ya.
Olmuyor böyle ya. Evet. Hangisi daha e, güzel, hangisini daha çok beğendiniz, hangisi daha çok dolu doluydu? Benim paketim üç yüz yirmi beş lira, Melike'nin paketi üç yüz kırk dokuz lira civarında bir şey olması lazım. Hani beş üç beş lira oynayabilir.
Evet. Hı hı.
Neyse. Yeni videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun diyoruz.
Evet arkadaşlar, eminim çok güzel bir video oldu.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Görüşürüz.